Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yeni güncelleme ile karşınızdayız. Ve arkadaşlar hesabımda Mina var. Ve bayağı kastım arkadaşlar. Şimdi açalım bir Mina'yla. Mina'yla oynayalım. Arkadaşlar ben kutu bastım, bedava kutu geldi. Tosbik! Arkadaşlar birazcık da hastayım bu arada, sesim iyi gelmeyebilir. Tospik! Susamına. Hop. Bah. Oğlum karakter çok güzel. Daha da mı bot geliyor abi? İyiyim ya. Açalım. Ayt. Ne bu ki, Şeli'nin mi? Bak fullleyeceğim ona göre. Ne oynayalım? Bayram. Yok ya, bayram olmaz.
Her şey emanet karanlığı. Dur bunda şey açabiliyor muyum artık? Şunu açmak istiyorum. Adı harcamıştım ben. Arkadaşlar ben karar verdim ve verdim. B S yüklüyorum lan. Evet duydunuz. Ay B S demişim. P U B G yüklüyorum. Kararımı verdim. Kararımı.
Hemen diyeceğim öyle şey etmeyin.
Eee başladık. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, özür dilerim. Hareket etsene. Öl lan. Ölecek.
Ne yaptın? Arsan nereden kestir bile yok kız. Sığmayacak, kendileri sığmayacak gibi değil mi? Sen duvarına.
Anne deprem oldu. Yemin ederim koltuk sallandı.
Ama
Allah Kur'an Kerim çarpsın deprem oldu.
normal ne anlıyor?
Deprem oldu. Sallandı, kanepe sallandı.
Annem gitti mi?
Bak lamba sallanıyor arkadaşlar. Koltuk sallandı oğlum.
Bir şey olmaz.
Tospik sakin ol, tamam yok bir şey. Allah korudu Allah'ım bizi. Allah'ım sen koru bizi. Abi deprem oldu ya. Abi neyse devam edelim. Arkadaşlar Çorlu, ay Tekirdağ yani. Deprem oldu. Kaç üç nokta yedi falan olmuştur ya. Ay. Kanepe sallandı, oradan anladım ben de.
Osman böyle ayak yaptığına bak, ondan sonra bir de hekim olmaz. İki insanın sözünü yaptırdı bile kendi baktım aşağıda. Orada bir kadın neymiş olsa ben kimse görmem önünde. Aa, sen bile biliyorsun, sen ağzı lazım olunca neymiş ya şey etmeyi biliyor. Bunlar bir
Ay. Arkadaşlar ne diyeyim yani başka?
Paramızın yandığını sen şey etmiyorsun ya sanki. Taktikleri sen yaparsın ama Evet, canım sen bize diyor ki işin gücü gelmiş seni bir sokakta niye ki? Bir de diyor ki ehliyetimiz neyim var? Gidip de sanki bizlere bir şey ta şeylere gittin de kenarlarda bir şey şey çıkardı.
Abi sesten dolayı.
Bunlar şimdi motora gitti, giriş aldı dediler.
Arkadaşlar özür dilerim dur. Korkumu da Allah atlatamadım da.
Kurgulayla zaten.
Neyse abi ben çıkıyorum, bay bay arkadaşlar.
Niye bir lira burası neydi ki elinde olmuyor.
Hadi bay bay.